Yapacağımız çalıştayın içeriği dört oturumla olacak ve başlıkları demokratik konfederalizmin ilkeleri, yerel demokrasi ve halk meclisleri olacak, ekoloji ve kadın perspektifi olacak ve halka bu süreci bize anlatacağız. Çalıştayın amacı önderliğin sunduğu da demokratik konfederalizm modelini anlatacağız, tartışacağız ve değerlendirme yapacağız. Önderliği ne kadar anlıyoruz, onu çözümleyebiliyoruz, onu anlatacağız ve ileriki süreçte bir konferansımız olacak. Çalıştay altı Temmuz Kürdistan ve Türkiye şehirlerinde gerçekleşecek. Toplam beş şehrimize gerçekleşecek. Amed'de olan da Çanta Amed'de olacak altı Temmuz saat onda eski adıyla Sezai Karakoç Kongre Merkezi'nde.